Geçen bölümde Cumhuriyet'in bir günde ilan edilmediğini, saltanat, hilafet ve rejimi yıkan üç aşamalı bir siyasi mühendislik süreci olduğunu konuşmuştuk. Bugün ise o siyasi kararların ardındaki büyük zihniyet dönüşümüne odaklanacağız. Türkiye'nin batıya dönen yüzüne, yani çağdaşlaşma macerasına. Düşünün ki yüzyıllardır kendine özgü bir medeniyet kurmuş, dünyaya hükmetmiş bir imparatorluksunuz. Ama bir sabah uyanıp görüyorsunuz ki dünya bambaşka bir yöne evrilmiş, siz geride kalmışsınız. İşte bu Osmanlı'nın son yüzyılından Cumhuriyet'in ilk yıllarına uzanan acı bir uyanışın hikayesi. Kurtuluş Savaşı'nı kazandık, siyasi bağımsızlığı elde ettik. Ama gerçek soru şuydu. Bu yeni devleti hangi medeniyetin üzerine inşa edecektik? Doğuya mı bakacaktık? Yoksa yüzümüzü batıya mı dönecektik? Mustafa Kemal Paşa ve kurucu kadro kararlarını çoktan vermişti. Yön batıydı. Ancak bu sadece batıdan makine almak, fabrika kurmak değildi. Bu bir yaşam biçimi, bir düşünce biçimi, bir zihniyet dönüşümü demekti. Eski giysileri, eski saatleri, eski yasaları söküp atmak, yerine bambaşka bir medeniyetin kodlarını yerleştirmek, koca bir ülkenin genetik kodunu yeniden yazmak gibiydi. Hatta Niyazi Berkes Hoca'nın Türkiye'de Çağdaşlaşma temel eserinde de vurguladığı gibi, bu süreç Osmanlı'nın son döneminden Cumhuriyet'e miras kalan kaçınılmaz bir sekülerleşme ve modernleşme mücadelesiydi. Peki bu devasa çağdaşlaşma hamlesi hangi kritik adımlarla atıldı? Hangi alanlarda, hangi dirençlere rağmen köklü değişimler yaşandı? Merhabayın, Statüko Podcast'in ikinci sezonunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Atahan Aşkar. Statüko Podcast başlıyor. Hemen ilk ve belki en temel dönüşüme, toplumun çekirdeğini oluşturan hukuk sistemine bakalım. Bir toplumu değiştirmek istiyorsanız onun temel kurallarını değiştirmelisiniz. İşte Cumhuriyet'in kurucuları tam da bunu yaptı. Yeni Türk Devleti'nin temelleri atılırken eski hukuk sistemi bir pranga gibi duruyordu. Medreselerden gelen şer'i hukuk, modern bir ulus devletinin ihtiyaçlarına cevap veremiyordu. Kadın hakları sınırlı, boşanma, miras gibi konularda eşitlikten eser yoktu. Paşa'nın kadınlar için devrim medeniyetin vazgeçilmezidir şeklindeki sloganlaşmış görüşü bu sürecin arkasındaki itici felsefeydi. Bu sözün doğruluğu ve kadınları ikincil bir araç olarak görüp görmediği tartışılabilir olsa da arkasında büyük bir dönüşüm mimarisi yatıyordu. bin dokuz yüz yirmi altı yılında aceleyle değil, bilinçli bir seçimle İsviçre Medeni Kanunu örnek alınarak Türk Medeni Kanunu kabul edildi. Neden İsviçre dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü o dönemin en modern ve laik kanunlarından biriydi. Bu sadece bir kanun değişikliği değildi. Bu toplumun en küçük birimi olan ailenin temelini söküp yeniden inşa etmek demekti. Çok eşlik kaldırıldı. Kadınlara boşanma, miras ve tanıklıkta eşit haklar tanındı. Eski usul nikahlar yerini resmi nikaha bıraktı. Dini mahkemeler kapatıldı. Laik hukuk sistemi ülkenin tek egemen gücü oldu. Eski sistemde bir erkek şahitler huzurunda üç kez boş ol diyerek evliliği sonlandırabiliyordu. Kadının bu süreçte hiçbir hakkı yoktu. Yeni medeni kanun ile boşanma bir mahkeme kararına bağlandı. Kadınlar mirasın eşit yarısı üzerinde hak sahibi oldu.
Bu, Türk kadını için hukuki bir nefes alma anıydı. Düşünün, yüzyıllardır süregelen bir düzenin bir günde nasıl bir cesaretle dönüştürüldüğünü. Elbette bu kararlar kolay alınmadı. Büyük tartışmalar yaşandı. Ancak genç cumhuriyet, batılı bir ulus devlet olmak için bu hukuki kopuşun şart olduğunu biliyordu. Hukuk zemininde başlayan bu çağdaşlaşma hamlesi kısa sürede gündelik hayatın en ince ayrıntısına kadar sızacaktı. Hukuk bir medeniyetin iskeletiydi ama onu saran derisi ve yüzü de değişmeliydi. Cumhuriyetin çağdaşlaşma projesi insanların günlük rutinlerine ve hatta giyimlerine kadar uzandı. Bu hamleler belki de en çok gözle görülür ve en çok tepki çeken değişikliklerdi. Düşünün bir kez. Ülkenin bir ucunda Alaturka saatle ezan vaktine göre hayat akar, diğer ucunda alafranga saatle batı ile senkronize bir ticaret yapılır. Hem de her yıl değişen hicri takvim ile sabitleşmiş miladi takvim arasında gidip gelinir. Bu, devletin birliği ve batı ile uyumu için kabul edilemez bir karmaşaydı. Basit bir örnek verecek olursak, eski dönemde bir devlet dairesine randevunuz varsa güneş batmadan iki saat önce gelmeniz söylenebilirdi. Bu belirsizlik batılı ticaret dünyası ile iş yapmayı imkansız kılıyordu. bin dokuz yüz yirmi beş yılında ard arda gelen kararlarla önce miladi takvime geçildi. Sonra Alaturka saatten alafranga saate dönüldü. Artık tüm ülke dünya ile aynı zamanda aynı takvimde yaşıyordu. Bu sadece bir takvim veya saat değişimi değil, küresel bir sisteme entegre olma kararlılığıydı. Ancak en büyük sembolik değişim kıyafet devriminde yaşandı. Özellikle de şapka kanunu. Fes sadece bir başlık değildi. O, eski düzenin, geri kalmışlığın ve hatta dini muhafazakarlığın bir sembolüydü. Mustafa Kemal Paşa'nın Kastamonu'da şapka ile ortaya çıkışı sadece bir kılık değiştirme eylemi değil, tüm topluma verilmiş net bir mesajdı. Bu kanunla birlikte fes ve sarık gibi geleneksel başlıklar yasaklandı. Yerine batılı şapka kullanımı teşvik edildi. Bu, Batı medeniyetinin dışa vurumu, modern bir ulus kimliğinin görsel inşasıydı. Elbette bu da büyük direnç ve çatışmalar yarattı. İnsanların alışkanlıkları, kimlikleri ile doğrudan ilişkiliydi. Ama Cumhuriyet bu görsel kopuşun da zorunlu olduğuna inanıyordu. Hukuk ve gündelik yaşamın ardından sıra bilginin ve düşüncenin temelini oluşturan dile gelmişti. Bir milletin hafızası dilinde saklıdır ve genç Cumhuriyet bu hafızayı geleceğe dönük modern bir kurguyla yeniden inşa etmeliydi. Eski yazı Arap alfabesine dayalıydı. Öğrenilmesi zordu. Okuryazarlık oranı çok düşüktü. Bu durum bilgiye erişimi kısıtlıyor, modernleşmenin önünde büyük bir engel teşkil ediyordu. O dönemde okuma yazma bilenlerin oranı farklı kaynaklara göre değişmekle birlikte genel kabulle yüzde onun altındaydı. Geri kalan büyük çoğunluk bilgiye kapalıydı. Mustafa Kemal Paşa bu gerçeği görerek en radikal adımlardan birini atmaya karar verdi. HarfDevrimi. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde kabul edilen bu kanunla yüzyıllardır kullanılan Arap alfabesi bırakılarak Latin harflerine dayalı yeni Türk alfabesi yürürlüğe girdi. Bu sadece harf değiştirmek değildi. Bu bir medeniyetten diğerine kültürel bir köprü kurmak, okuryazarlığı bir anda fırlatmak ve bilgi çağının kapılarını ardına kadar açmak demekti.
Düşünün, bir gecede tüm tabelalar, kitaplar, resmi yazışmalar değişti. Millet mektepleri açıldı. Herkes okuma yazma öğrenmeye teşvik edildi. Bu, ülkenin zihinsel dönüşümünü hızlandıracak, yeni nesilleri Batı medeniyetinin bilgi kaynaklarına doğrudan bağlayacak devasa bir operasyondu. Direnişler oldu. Tarihimizden kopuyoruz sesleri yükseldi. Ancak bu hamle, Cumhuriyet'in akılcı ve bilimsel bir yolda ilerleme kararlılığının en somut göstergesiydi. Bu üç kritik hamle, hukuk, gündelik yaşam ve dil sadece yasa çıkarmakla kalmadı. Yeni bir insan, yeni bir toplum ve Batı medeniyetine entegre bir ulus inşa etme arayışının kilometre taşları oldu. Görüldüğü gibi Türkiye'de çağdaşlaşma süreci bir dizi zorunlu ve radikal kararın ürünüdür. Bu, sadece dışarıda bazı teknolojik yenilikleri almak değil, hukuktan saate, kılık kıyafetten alfabeye kadar tüm bir yaşam biçimini ve düşünce sistemini dönüştürme çabasıydı. Bu reformlar ne keyfi ne de rastgeleydi. Aksine ülkenin hayatta kalması için atılması gereken, birbirini tamamlayan, geri dönülemez stratejik adımların büyük bir vizyon çerçevesinde planlı mimarisiydi. Genç Cumhuriyet için çağdaşlaşma sadece bir hedef değil, modern bir ulus olmanın ve kendisini dünyaya entegre etmenin tek yoluydu. Eski statükonun üç ayağını, saltanat, hilafet ve rejimin ta kendisini yıktıktan sonra yeni ulusun medeniyet kodlarını bu plan dahilinde sağlamlaştırdı. Amacı da netti. Zamanla, bilgiyle ve yaşam biçimiyle Batı dünyasıyla senkronize olarak uluslararası arenada hak ettiği yeri alabilecek güçlü, saygın bir modern Türkiye inşa etmek. Cumhuriyet bu adımlarla yüzünü batıya dönmüş, modern bir ulus olmanın temel taşlarını döşemişti. Elbette bu süreç kolay olmadı, sancılı geçti. Farklı dirençlerle karşılaştı ama bugün baktığımızda o kararların Türkiye Cumhuriyeti'nin kimliğini ve geleceğini nasıl şekillendirdiğini açıkça görebiliyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki kısa tarih bölümümüzde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.